Herkese merhaba, ben Hakan Salihoğlu. Bugünkü konumuz ilk yardım çantası. İnsanlar genelde ilk yardım konusunu önemsemiyor ve evinde, ofisinde, arabasında ilk yardım çantası bulundurmuyor. Ama ilk yardım çantası resmen hayati bir öneme sahip. Size şimdi ilk yardım çantasının içeriğinden bahsediyor olacağım. Bu arada ilk yardım çantası arabalarımızda, evlerimizde, ofislerimizde, iş yerlerinde, fabrikalarda, öğretmenlerin kendine özel öğretmen dolaplarında ve okullarda zorunlu bulunması gereken bir çanta türüdür ve bunun kullanmasını da bilmeliyiz. Yani kullanması aslında çok basit. Kurslara gidebiliriz, internetten videolar izleyebiliriz. Bir yara bandı yapıştırmak ne kadar kolaysa ilk yardım çantası da aslında o kadar kolay ve bu konudan korkmamalıyız. Şimdi sizlere ilk yardım çantasının içindekileri, yani içinde neler bulunmalı bundan bahsetmek istiyorum. Çeşitli boylarda yara bandımız olmalı ve bunları işte acil bir durumda farklı yara türlerine göre yapıştırmalıyız. Cımbız olmalı ve cımbızı şu şekilde düşünebilirsiniz. Cımbızla kaşımızı, gözümüzü, kirpiğimizi mi alacağız gibisinden. Ama hayır. Elinize bir cam kırıntısı batabilir, bir kıymık batabilir, bir yere düşerseniz taş parçası batar. Bunu çıkarmak için. Sonra tırnak makası. Tırnak makası bazı şeyleri kesmek için, yine tırnaklarımızı kesmek için. Sonra iğne olmalı. İğne de cam kırığı, kıymık vesaire çıkarmak için çok işe yarıyor. Amonyak olmalı. Amonyak ise böyle zehirlenmeler ve arı sokmaları gibi durumlarda kullanılıyor. Kas gevşetici merhem olmalı. Diyelim deprem oldu ve siz bir anda dışarı çıktınız, bir soğuğa girdiniz, bir sıcağa girdiniz ve kaslarınız sorun yarattı. Bu durumda kas gevşetici merhem kullanıyorsunuz. Sonra pişik kremi kullanmanız lazım. Pişik kremine ben Hametan merhem yazdım. Krem değil merhem kullanmalısınız. Aslında ben bunu pişik merhem olarak değiştirmeliyim. Evet, değiştirdim. Sonra yanık kremimiz olmalı. Antibiyotikli krem olmalı. Bu yara mikrop kapmaması için. Yanımızda tuz ve şeker bulundurmalıyız. Tuz ve şeker tansiyon düşmesi ve tansiyon yükselmesi gibi sorunlarda kullanılıyor. Böyle üşüttük, boğaz sorunlarımız var. Boğaz pastili yanımızda olmalı. Kişinin cinsiyeti, hastalık durumu, yaşına göre ağrı kesici yanımızda olmalı. Örneğin yetişkin bir erkek için ağrı kesicinin markası türü farklıyken bir çocuk için farklı olmalı. Eğer yediklerimiz midemizde böyle yanma yaparsa onun için mide hapı olmalı. Hatta ben buraya Talcid diyeyim.
Talcid mesela çok popüler bir markadır. Bir tane çiğneme tabletini yutuyorsunuz ve midedeki yanmayı geçiriyor. Yanımızda ayna olmalı. Aynada biraz önce söylemiştim. Cımbızla kıymık ve cam kırıntısı vesaire çıkartırken diye. Örneğin veriyorum kaşımıza bir şey oldu. Aynadan böyle bakarız, böyle çıt çıt çıkartırız. Onun dışında çengelli iğne olmalı. Sargı bezi, makas, steril eldiven, üçgen sargı bezi, çeşitli boylarda makyaj pamuğu. Bu makyaj pamukları mesela yaranın üstüne koyuyorsunuz, sargı beziyle sarıyorsunuz gibi düşünün. Flaster olmalı, elastik bandaj, alüminyum örtü. Alüminyum örtü çok acil durumlarda kişinin hem sıcaktan hem soğuktan korunmasını önlüyor. Buz ve sıcak kompleks torbaları var ya da keseleri diye geçiyor. Bu torbalar ambalajını açıyorsunuz. Bir yapışkanlı bant. Mesela neresi sorunlu? Diyelim dizde bir sıkıntı var. Düştü. Kişinin dizi ya da bacağı kırıldı. Şişme olacak. Hemen soğuk kompleksi çıkartıyorsunuz. Bacağına yapıştırıyorsunuz. O kırıkta soğukluk hissi yaratıyor. Ya da sıcak gerekiyor. Sıcak. Temizlemek için oksijenli su, batikon, sonra suni solunum maskesi, turnike. Mesela diyelim bir yerde diyelim ya da kolunuz kırıldı. Kemik böyle dışarı fırladı. Kanın çıkmasını engellemek için. Sabun ve bu sabun antibakteriyel olmalı. Çünkü ellerimizi yıkamalı ve yıkadıktan sonra kişiye ilk yardımda bulunmalıyız. Boyunluk. Boyunluk çok önemli. Çünkü boyun zedelenmeleri, boyun kırılmaları gibi durumlarda boyunluk kullanılmalı. Kişiyi böyle ufacık bir hareket ettirirsiniz. Boynunda bir zedelenme vardır ve şah damar zarar görür, bir anda ölebilir. Bu yüzden boyunluk çok önemli. Sakız kulak sorunlarında çok önemli. Böyle sakız çiğnediğiniz zaman kulak sorunları biraz azalıyor. Burun açıcı damla yine kulak sorunu gibi durumlarda çok önemli. Neşter mesela yaradan bir madde çıkarmanız lazım gibi düşünün. Alkollü mendil, mesela işlem yapılacak bölgenin temizlenmesi için ıslak mendil, peçete. Sonra acil durum telefonları. Bu acil durum telefonlarını işte polis, ambulans gibi de düşünebilirsiniz. Sevdiklerinizin, yakınlarınızın telefonu da gibi düşünebilirsiniz. Sonra çantadakilerin ekipman listesini oluşturmalısınız. Sudan etkilenmeyen kalem ve not defteri olmalı. Bununla da diyelim birisine ilk yardımda bulundunuz. Hemen deftere yaptığınız işlemi yapıp ambulans geldiği zaman ya da hastaneye götürdüğünüz zaman kişiyi doktorlara, yetkili kişilere bunları bunları uygulamıştım diye ellerine vermelisiniz. El feneriniz olmalı.
Sonra zehir çıkartıcı pompa olmalı. İşte sizi zehirli bir böcek ısırdı diyelim ya da yılan soktu, akrep soktu. Diyelim nereden soktu? Kolumdan soktu. Hemen böyle vantuzlu tutuyorsun diye böyle bütün zehri oradan çekmeye çalışıyor. Zehir çünkü kana yayılmasını engelliyor. Burkulma merhemi var. Mesela diyelim yürürken ayağınız burkuldu, topuklu ayakkabı vardı vesaire. Ayağınızın şişmesini ve sorunların daha fazla olmasını engelliyor. Burkulma kremini, merhemini sürüyorsunuz ve doğal olarak yaşantınıza devam ediyorsunuz. Atel kullanmalısınız. Steril göz pedi olmalı. Sinek kovucu olmalı. Ve yanınızda iyot bulundurmalısınız. Bizim iyot videomuz vardı geçmişte. O iyot videosunu izlemenizi öneririm. Çünkü iyot bu nükleer durumlarda yani radyoaktif maddelerin bize ulaşmasını engelliyor. Zarar vermesini engelliyor. İyot vücuttaki zararlı bakterilerden vücudu korumaya yarıyor. Yani iyotun bir dünya özelliği var. Yanımızda iyot bulundurmalıyız. Ve yanımızda minimum 3 günlük yetebilecek seviyede vitamin, mineral, multivitamin gibi ürünler bulundurmalıyız. Şimdilik temel ilk yardım çantası içeriği bu kadar. Bu ilk yardım çantasını örnek veriyorum, bisiklete biniyorsanız bisikletinizin küçük bir çantasında, sırt çantanızda, evinizde, ofisinizde, iş yerlerinde, arabanızda bulundurmanız lazım. Şimdi bu çantada boyunluk falan olduğu için bu biraz büyük, profesyonel bir çanta sınıfına giriyor. Ama siz örneğin bisiklete binerken boyunluk kullanmazsınız ya da mikro boyunluklar var, onlardan alırsınız. Bir öğretmen vardır, öğrencisi merdivenden düşebilir, bir sıkıntı olabilir. Hemen kendi dolabından çıkartıp ilk yardım çantasına ulaşarak öğrencisine yardım yapabilir. Kısacası ilk yardım çantasını önemseyin ve hayatınızda ilk yardım çantası bulunsun. En önemli şeyler ilk yardım çantası, yangın söndürme tüpü ve deprem çantası. Bu üçüne önem göstermenizi öneriyorum. Sonrasında da zaten bunları nasıl kullanmanız gerektiğini öğrenin. İlk yardım eğitimleri alın ki genelde ilk yardım eğitimleri okullarda, ehliyet kurslarında, bazı iş yerlerinde mecburi oluyor. Yani aslında basit bir ilk yardım kursuna bile gidip sertifika alsanız kendinizi bayağı güzel geliştirirsiniz. Ve çeşit çeşit de ilk yardım çantaları var. Onlardan da satın alıp içini çok güzel bir şekilde oluşturabilirsiniz. Hazır çantada alabilirsiniz ama ben ihtiyacınıza göre kendinizin şekillendirmesini öneriyorum. Şimdilik ilk yardım çantası içeriği bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Bildirim zilini de açarsanız çok mutlu olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.